Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arow markası olan bu sıvı sabunluğunu birlikte inceleyelim. Arkadaşlar sabunluk porselen bir sabunluk. Ben genelde akrilik tercih ediyordum ama bunu görüp çok hoşuma gitti ve hemen kırılmayacağını düşündüm. Camlar biliyorsunuz çok çabuk kırılıyor. Üzerindeki ahşap detay banyomla uyumlu olacağı için tercih ettim. Gayet güzel görünüyor. Şöyle onu da onsuz da kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Ama o dediğim gibi ayrı bir hava oluşturmuş. Ama beğenmezseniz onu da alıp kullanabilirsiniz. Şu basma yerleri ne yazık ki çabucak bozuluyor. Ama bu Arow kalitesi, hiçbir şekilde bozulma yaşamıyorsunuz. Daha önce kullandığım bir markaydı. Fiyatına gelince arkadaşlar, fiyatını ben 100 liraya buradaki bir züccaciyeden tercih ettim. İnternette fiyatlar ne civarda bilmiyorum. Sizler de bulunduğunuz yerden ya da online olarak bu şekilde aratıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık ve banyolarda gayet güzel duruyor. Özellikle bir tepsiye falan koyduğunuzda ahşap gayet uyumlu ve şık bir görüntü oluyor. Burada grisi, siyahı, beyazı da vardı. Benim banyomla uyumlu olacağını düşündüğüm için ben kremini tercih ettim arkadaşlar. Sizlere de öneri olsun. Reklam değildir kesinlikle. Ücretini vererek kendim dediğim gibi bulunduğum ildeki züccaciyeden aldım. Arow markasını çok seviyorum. Ürünleri gerçekten güzel, kaliteli oluyor arkadaşlar. Sizler de bakmak isterseniz, tercih etmek isterseniz bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.